Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Bugün e, bahçemizin veranda kısmında bir izolasyon çalışması yapacağım. Bu süper kahramanımız izocam. E, kalınlığı on santim. Bir tarafı alüminyum folyolu. Ben bunları tavana tutturabilmek için de şöyle bir aparatlar aldım arkadaşlar. Buna e, izolasyon çivisi diyorlar. Şu arka tarafa şöyle yapışkanlı. Bunu kaldırıp tavana bu şekilde yapıştırıp izolasyon malzemesini taktıktan sonra da şu görmüş olduğunuz pulla bunu buraya sabitliyorum. Ee, izolasyon yapmam gerekiyor çünkü bunun e, avantaj ve dezavantajlarını çok yaşadım. Normalde konteynerin üst tarafına gelen kısmında yine on santimlik tavanla bir şilte olarak bunu serdim ve yaz kış gerçekten bunu fark ediyorum. Bu tarafa yapmamıştım. Şimdi bu tarafında izolasyon çalışmalarına bugün başlayacağım. Ee, yarın akşama doğru bitirmeyi de planlıyorum. İzolasyon önemli arkadaşlar. Tavanı bu şekilde bırakmıştım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ee, buraları şimdi izolasyon maddesiyle izocamla kaplayıp e, elimde oldukça fazla buraya yetecek kadar da O S B var. O S B'leri de buraya çakarak işimi tamamlamayı planlıyorum. Bana kolay gelsin. Evet arkadaşlar, bu hafta sonu sadece bu kadarını yapabildim. İzocamları böyle yukarıya tavana bağladım. Daha sonra bu O S B'leri buraya vidaladım.
Tabii bitmedi. Yarım kaldı. Tavanda çalışmak oldukça zor. Keşke daha önce inşaat zamanında yapabilseydik ama o zaman da bütçemiz buna uygun değildi. Ah, önümüzdeki günlerde, haftalarda da bu kısımları tamamlayacağız arkadaşlar. Bir top, yani dokuz metrekare onluk izocam alüminyum folyoluyla anca hemen hemen yarısından biraz fazla yetti. Bir top daha aldık mı işimizi görecek arkadaşlar. Şuradaki sarkan kısımları tekrar e, tutturacağız. İnşallah. <clears throat> Maliyet, maliyet videosunu da, maliyetleri de ikinci pozisyonda, ikinci videoda sizlerle paylaşırım arkadaşlar. Sesimiz de biraz yorgun geliyor, farkındayım ama artık kusurumuza bakmayın. Durumumuz böyle oldu.